Mucizevi canlar, herkese selamlar. Herkese mucizeler aksın. Eskişehir'den Recep Ozer Akademi'den hoş geldiniz. Ee, muhteşem bir Jean ADRİENNE arınma seansı yapacağız yine. Bu haftanın enerjisi Jean Adrienne. Hepimize hediyeler nelerdir? Neyin seansını yapacağız peki? Şu anda e, üzerimizde arındırılması gereken e, olumsuz etkiler neler varsa bizim sonsuz varlık yolculuğumuzda, bizim kolaylıkla tekamülümüze engel olan onları arındırmak için muhteşem bir seans yapacağız. Bir, bir dakika civarı bekleyeceğim. Ondan sonra seansımıza başlayacağız. Kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla neler mümkün? Tuğçe Hanım, bizim e, numaramızı yazalım lütfen. Olur mu? Ondan sonra yorumu başa tutturalım. Ekibimize ulaşabileceğiniz numara sıfır sekiz yüz elli üç yüz yedi yetmiş dokuz yetmiş dokuz. Hediyeleri nelerdir? Yarın akşam başlıyoruz. Yarın akşam seminerimiz başlıyor. Çarşamba, Perşembe, Cuma üç akşam birlikte olacağız. Muhteşem deneyimlerimiz olacak. Ee, hem kendinize hem de diğerlerine kolaylıkla seanslar yapabilmeyi, arınma seansları ve çalışmaları yapabilmeyi deneyimleyeceksiniz. Jean ADRİENNE Arınma Sistemi birinci aşama güçlendirme seminerinde Zoom üzerinden oluyor. Dünyanın her yerinden katılabiliyorsunuz. Muhteşem bir seminer, katkı olsun. O metnimizi telefonla beraber birleştiriyoruz Tuğçe Hanım. Bunu kolaylıkla yapman için neler mümkün? <laughs> Sordum, bıraktım. Artık nasıllar Yaradan'ın işi. Ben karışmam. Hepiniz hoş geldiniz bu arada. Birkaç dakikaya seansa başlayacağız. Çünkü bu akşam benim workshop'um var. Sizden sonra yirmi, yirmi yedinci online mucize resetleme workshop'la salı akşamları hep birlikte oluyoruz. Ee, onlarla muhteşem çalışmalarımız olacak. Neler mümkün diyelim bakalım. Hediyeleri nelerdir hepimize. Şimdi yapacağımız seans, e, Jean ADRİENNE arınma seansı. Ben size her üç tık dediğimde herhangi bir elinizin herhangi bir parmağıyla e, iki kaşınızın ortasına üç kere tıklayacaksınız. E, ben kitabı açacağım buradan, e, kendi bilgisayarımdan. Ondan sonra kas testiyle hep sorular sorarak gideceğim. Çeyrekler, satırlar bulacağız. Yani her sayfada maddeler bulacağız. O açığa çıkan maddeler hepimizin ortak alanındaki üzerimizdeki arındırılması gereken etkiler olacak. Siz daha sonra bu seansı kayıttan da izliyor olabilirsiniz. YouTube'a da yüklenecek, Instagram'a da yüklenecek. Dün akşam yapmıştık. Muhteşem bir seanstı. Bu akşam da şu anda arındırması gereken neler varsa e, onları arındırmak için yine muhteşem bir seans yapacağız. Kiminiz kimseniz varsa söyleyin, çağırın eşinizi, dostunuzu, bir dakika içinde seansa başlıyoruz. Niyetimiz de şu olacak. Şu anda bizim üzerimizde çalışan ve arındırılması gereken e, etkiler her nelerse onları arındırmak için muhteşem bir seans yapacağız. Hepimizin o güzel niyetiyle.
Aynen bu seansın hediyeleri, katkıları, mucizeleri nelerdir hepimize. Hadi bakalım o zaman. Gözlerimizi kapattık. Seansımıza başlıyoruz. Lütfen artık yorum yapmayı bırakalım. Seansımıza odaklanalım. Önce bir teslimiyete geçeceğiz. Omurgamızın ön yüzüne odaklanalım. Omurgamızın ön tarafında bizim ilahi hattımız var, tanrısal hattımız var. Derin bir nefes alın. Nefesle beraber sağda solda her yerdeki potansiyellerimizi, ruh parçalarımızı omurgamızın ön yüzüne çekelim. Bir daha. Omurganızın ön tarafına odaklanmanız yeterli. Teslimiyete niyet edin. Bu seansla beraber kolaylıkla arınmaya, enerjimizi dönüştürmeye niyet edelim. Üzerimizdeki olumsuz etkileri arındırmaya niyet edelim. Şu an neyi dönüştürmeye ne kadar hazırsak ve alanımızda çalışan, bizim sonsuz varlığımıza açılmamızı engelleyen, bizim kolaylıkla tekamül etmemize engel olan ve ortak alanımızda, bu kuantum alanda ve bu grup seansında arındırılması gereken ne varsa onların arındırmasına niyet edelim. Teslimiyete niyet edelim. Ruhumuza teslim olalım ve Yaradan'a izin verelim. Ve diyoruz ki Yaradan'ım benim irademle değil, senin iradenle olsun. Yani bizim irademizle değil, senin iradenle olsun. Muhteşem bir cümle. Bu cümleyi de kuralım. Yeni gelenler bizimle beraber hemen teslimiyete geçip başlayabilirler. Ben bir taraftan kitabımı kendi bilgisayarımdan açıyorum ve oradan kas testiyle sorular sorarak ilerleyeceğiz. Gözler kapalı, odaklanın. Teslimiyette miyiz? Evet. Üç kere tık. Herhangi bir elinizin herhangi bir parmağıyla iki kaşınızın ortasına üç kere tıklayın lütfen. Bu çalışmayı yapmama izin var mı? Evet. Üç kere tık. İşlem dosyasıyla mı başlıyorum? Evet. Üç kere tık. Hangi dosya? bir iki. Beden dosyası geldi. Üç kere tık. Hangi çeyrek? bir iki üç. Hangi satır? bir iki. Taşıyıcı kap kendini iç akışı bloke edecek şekilde mühürlemiş. Üç kere tık. Bunları sadece buluyoruz, açığa çıkıyoruz, ifşa ediyoruz ve ondan sonrasında arınmalara geleceğiz birazdan. Arınmalarda da bunlarla ilgili yapılması gereken ne varsa bize zaten yaptıracak. Üç kere tık. Başka işlem dosyası var mı? Evet. Üç kere tık. Hangi dosya? bir iki üç dört. Bahaneler. Üç kere tık. Hangi çeyrek? bir iki üç. Hangi satır? bir iki. Bana bir şans verilmedi. Üç kere tık. Bunlar hepimizin ortak alandaki kodlamalarımız. Üç kere tık. Başka işlem dosyası var mı? Evet. Hangi dosya? bir iki üç dört beş altı yedi sekiz. Üçleme dosyası. Üç kere tık. Hangi çeyrek? bir iki üç dört. Hangi satır? bir iki. Takım üyesi tükenme veya yıpranma enerjisiyle empati yapıyor. Üç kere tık.
Başka işlem dosyası var mı? Evet. Hangi dosya? bir, iki, üç, dört. Tekrar bahaneler. Hangi çeyrek? bir. Hangi satır? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ben anlaşılmıyorum. üç kere tık. Başka işlem dosyası var mı? Evet. Hangisi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yanlış dosyası. üç kere tık. Hangi çeyrek? bir, iki. Hangi satır? bir, iki. Bir şeyi gizleyerek kendini yanlış yapıyorsun diyor. üç kere tık. Başka işlem dosyası var mı? Evet. Hangi dosya? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tekrar yanlış dosyası. Hangi, üç kere tık. Hangi çeyrek? Siz sadece teslimiyette kalın. Alanımızda çalışan ne varsa açığa çıkartıyoruz. Şu an neleri ne kadar arındırtabiliyorsak ve bunlar üzerinde çalışıyoruz. üç kere tık. Hangi çeyrek? bir, iki, üç, dört. Hangi satır? bir, iki, üç, dört. Tehlikeli hale getirerek diğerlerini ve kendimizi olumsuz hale getiriyormuşuz. üç kere tık. Başka işlem dosyası var mı? Hayır. üç kere tık. Kaynağa geldik. Kaynak dosyasına üç kere tık. Etkinin nereden kaynaklandığını bulacağız. Hangi çeyrek? bir. Hangi satır? bir. B planı ebeveynler uygun derslerini öğrenebilmesi için orijinal ruhsal kontratın değişmiş olması. üç kere tık. Bakalım açıklamalarına. Uygun derslerini öğrenebilmesi için orijinal ruh kontratının değişmiş olması. İlk başta buna yanlış ebeveynler adını vermiştim. Ancak sonra tanrısal planda yanlış olmadığının farkına vardım. Hemen kaldığınız yerden girebilirsiniz, sorun yok. Teslimiyete geçin. Bitiminde tekrar izlersiniz. Yüklenecek. Bedenlenme öncesinde spesifik bir yaşamda üzerinde üstadlaşmayı seçtiğimiz derslere dayanarak anne babamızı seçeriz. Bazen işler önceden düşündüğümüz gibi yürümez ve bir B planı yaratmak zorunda kalırız. Üç kere tık. Olguya geldik. Üç kere tık. Hangi çeyrek? bir. Hangi satır? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Amputasyon, göbek bağının kesilmesi, fiziksel veya duygusal bağın kopması. Üç kere tık. Başka olgu var mı? Evet. Hangi çeyrek? bir, iki. Hangi satır? bir, iki. Aileden veya gruptan dışlanmaktan gelen utanç, küskünlük, katılık veya maneviyat bozulması. Üç kere tık. Başka çeyrek, e, başka olgu var mı? Evet. Hangi çeyrek? bir, iki, üç, dört. Hangi satır? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kendisi veya eşi, yaşam arkadaşı tarafından sadakatsizliğin inkar edilmesi. Üç kere tık. Başka olgu var mı? Evet. Hangi çeyrek? bir, iki, üç, dört. Hangi satır? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. İhanet, hıyanet, yalan söylenmesi veya yalan söyleme. Üç kere tık. Başka olgu var mı? Hayır. Ruh tepkisi.
Hangi çeyrek? bir. Hangi satır? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Travmatik olay utanç veya ve aşağılanmaya yol açtı. Bunlar hepimizin ortak alanda çalışan şeyler. Üç kere tık. Şimdi arınmalara geldik. Üç kere tık. Hangi çeyrek? bir, iki. Hangi satır? bir, iki. Kaynağın hiddeti veya korkusu tamamen bitinceye kadar bunu nefesiyle boşaltmasını sağla. Üç kere tık. B planı ebeveynlerdi kaynağımız. Gözleriniz kapalı. Bedenlenme öncesindeki halimize, yani aslında kaynak biziz. Bedenlenmesi öncesindeki halinde diyor. Sen bedenlendiğinde B planı ebeveynleri seçmişsin. Yani son anda bir kontrat değişikliği olmuş diyor. Yani kaynak biz olduğumuz için bizim üzerimizden gideceğiz. Şimdi derin bir nefes alın ve nefesle beraber, yani derin nefesler alıp vererek e, bu kaynakla alakalı olarak, bu sorunun kökeniyle alakalı olarak alanımızda çalışan korkuyu, endişeyi, kaygıyı nefesimizle attığımıza atmaya izin veriyoruz. Hadi bakalım. Derin nefes, al nefes. Boşalt nefesle beraber rahatla. Al nefes. Boşalt nefesle beraber üzerindeki korkuyu, kaygıyı sisteme teslim ol, Yaradan'a teslim ol, endişeyi bırak, izin ver. Tekrar al nefes. Endişe, korku, kaygı, stresi nefesiyle beraber boşalt. Bütün bunlardan kaynaklanan, deminden beri açığa çıkan şeylerden kaynaklanan neler varsa tekrar al nefes. Boşalt nefesle beraber. Dün akşam çok yoğun esnemiştik değil mi? Boşalt. Üç kere tık. Başka arınma var mı? Evet. Hangi çeyrek? bir, iki, üç, dört. Hangi satır? bir, iki. Yaradan'dan bedeninde ve alanında bulunan ıslak kara halat veya kurtçukları kaldırmasını talep et. Islak kara halat, evet geldi. Gözlerimizi kapatalım. Yaradan'da bunlar üzerimizdeki olumsuz arındırılması gereken etkiler diye düşünebilirsiniz. Yaradan'dan bedenimizde ve alanımızda bulunan ıslak kara halatları çekip çıkarıp Yaradan'ın ışığına göndermesini talep edelim ve biz buna sadece şahit olalım, tanık olalım. Yani alanımızda bulunan arındırılması gereken olumsuz etkiler, bedenimizde ve alanımızdaki ıslak, ıslak kara halatlar alanımızdan çekilip çıkarılıyor ve Yaradan'ın ışığına gönderiliyor. Koşulsuz sevgiye dönüşüyor.
Üç kere tık. Başka arınma var mı? Hayır. Üç kere tık. Çözünüm oldu mu? Evet. Üç kere tık. İşleme süresi var mı? Hayır. Üç kere tık. Devam seansı var mı? Hayır. Üç kere tık. Ev ödevi var mı? Hayır. Üç kere tık. Kutsama var mı? Hayır. Üç kere tık. Şimdi dua ile ve teşekkürle bitireceğiz. Diyoruz ki gözler kapalı, Yaradanım şükürler olsun. Şimdi taç çakranız açılsın ve taç çakranızdan içeriye Yaradan'ın koşulsuz sevgisi bütün hücrelerinize aksın ve kusursuz hücrelerimiz kusursuz mavi kopyalarına geri döndürülsün. Ve bu çalışmanın bizim ruhsal evrimsel dönüşümümüz için ne kadar uygunsak o kadar bize yüklenmesini Yaradan'ın iradesi, iradesiyle talep ediyoruz. Bütün referans noktalarımız ve ızgaralarımız güncellensin. Ve Yaradan'ım bizim irademizde değil, senin iradenle olsun. Teşekkür ederiz. Üç kere tık. Huh. Nasılız? İyi geldi mi? Uyumadık değil mi? <laughs> Bundan daha iyi nasıl olur? Şu an üzerimizde çalışan olumsuz, arındırılması gereken etkiler nelerse onlar için yaptık. Herkese katkı olsun. Her seansın enerjisi farklı oluyor. Bazı seans on dakika, bazı seans bir saat. Çok değişken oluyor tamamen enerjiye göre. Biz de bu akşam böyle bir enerji açtık. İnşallah katkı oldu, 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 oldu. Yarın akşam biz başlıyoruz. Yarın akşam Türkiye saati yedi buçukta başlayacağız. Saat on ikiye kadar birlikte olacağız. Siz de bu öğretiyi öğrenmek istiyorsanız yaşamınıza katmak, kimseye muhtaç olmadan, ihtiyacınız olmadan kendi üzerinizde ve alanınızda çalışan olumsuz etkileri arındırmak istiyorsanız nokta atışı bir şekilde o zaman Jean Adrienne arınma sistemini yaşamınıza katabilirsiniz. Bunun için neler mümkün? Üç akşam birlikte olacağız. Birinci aşama güçlendirme semineri bitiminde uluslararası onay sertifikamız oluyor. Kitapçığınızı mail olarak da gönderiyoruz, kargo olarak da gönderiyoruz. Hepimize hediyeleri, katkıların, mucizeleri nelerdir diyorum. Varlığınıza sonsuz şükran diyorum. Yarın gün içinde yine açacağım canlı yayın, haberleşiriz. Görüş-, görüşmek üzere canlar. Katkı olsun. Oldu, oldu, oldu. Çok şükür.